Merhabalar. Şekildeki sistem X, Y cisimleri dengededir diyor. Y cisminin ağırlığı X'e etkeden kaldırma kuvvetinin büyüklüğüne eşit. Şimdi kimler var bakıyorum. Y aşağı doğru çekince bu ipi de yukarı doğru çekmiş oluyor. Bu Y'nin ağırlığı kadar G Y dediğimiz. E bu cismin ağırlığı var aşağıya doğru. O da işte G X diyebiliriz. E bir de kaldırma kuvveti var yukarıya doğru. F K diyebiliriz. Diyor ki bu F K ile G Y birbirine eşit diyor. Yani sen F kadarsan sen de F kadarsın. E o zaman yukarı kuvvetlerin toplamı aşağı kuvvetleri eşit olması için bunun da iki F kadar olması gerekiyor. Sonra X tek başına bırakıldığındaki denge durumunu soruluyor. E, öz kütleler lazım. Kimin öz kütleleri? X'in ve sıvının öz kütlesi. E nasıl bulabilirim? Mesela X'in ağırlığını yazarım. G X eşittir derim. Şu şekilde. Nasıl yazacağız? E, D cisim yani X'in öz kütlesi çarpı hacmi. Hacmi üç V diyebiliriz. Hani üç parçadan oluşuyor. Bakın bir, iki, üç. Çarpı G yer çekimi ivmesi. Bu G X dediğimiz şey iki F eşitleriz. Sonra kaldırma kuvvetini yazarız. F K eşittir. O da V batan çarpı falan ya. V batanı bir birim bakın. V batan V çarpı D sıvı çarpı G yer çekimi ivmesi. O da F kadardır dedik. Onu da F eşitleriz. Buradan taraf tarafa bölersek F'ler gider, G'ler gider, V'ler gider. İçler dışlar çarpımı yaparsak üç D X, yani bakın öz kütlelerini buluyorum. üç D X eşittir iki D sıvı olur. Buradan da batma oranı gördüğünüz gibi iki bölü üç olacaktır. Yani üç parçalık cismimiz kendi başına bırakılınca iki parçası içinde olacaktır. D cisim bölü D sıvı iki bölü üç çıkacaktır. O da bakın Bursa şıkkında olduğu gibi iki parçası içeride üç parçanın diyerek işaretlenebilir. İyi günler dilerim.